Kas mı dedin? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sol, sağ, sol, sağ.
bir,
iki, üç. Direkt aşağı.
bir,
iki, üç.
bir,
iki, üç.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dur lan bunu satıyorsun. En sevdiğim harekete geçiyorum şu an. Islak gerçi ama.
Adıyamanlı oğlum, boru mu?
Başla başla yap abi hadi.
Süleyman abi senin baban da bu işi yapıyor diyor. <laughs> Adama bak. Sen hareket yok.
Oğlum çok iyi yapıyorsun.
Peronun montunu da yapamıyorum. Zor ya.
Onu yapacağız.
Şimdi şu elimdeki malzeme ayırma. Bunun altı yüz otuz bar hidrolik basınç gücü vardır bunun. Genelde bunu trafik kazalarında bu malzemeyi genelde çok zaman bunu kullanıyoruz. Yani bu e, sıkışan insanları çok rahat bir şekilde, yani daha önce itfaiyenin elinde balta, kazma, bilmem ne, ne levye gibi şeyler vardı. Bunu gittiğimiz gibi ne kadar sıkışmış bir insan varsa yani beş on dakikada alıyoruz. Eğer arabanın altında değilse. Şu gördüğün malzeme arkadaşımın elindeki malzeme kesiyor. Kesici alettir. Şu da kaldırıyor. Yani ilk üç pistonda oluşuyor. İlk kaldırma şeyi yirmi beş ton yakın şey var. Daha sonra yükselince şey kaldırma şey düşüyor. Yani yedi tona kadar düşüyor. Bu. Benzinle çalışıyor. E, hidrolik basınçlı zaten.
Bir de Ethem Bey,
Kolay gelsin.
müdürlüğümüz görev alanlarından biri olan arama kurtarma faaliyetlerimiz on kişilik arama kurtarma ekibimiz tarafından yürütülmektedir. Görev alanlarımız arasında deprem, sel, çığ, kaya düşmesi gibi trafik kazalarının tümüne müdahale edecek seviyedeyiz. Tek eksiğimiz dalgıç yönünden. O da tek üç aşamalı bir belge istedikleri için kıyı araması yapabiliyoruz ama dalma yapamıyoruz. Müdürlüğümüzün eksiği budur. Büyük görev olmadığı müddetçe başka ilden bir ekibin gelmesine gerek yok. Eğitimlerimiz Afet Başkanlığı'nın eğitim merkezinde arkadaşlar hepsi eğitim almışlardır. İki aracımız var kurtarma yönünden. Biri tam donanımlı, biri de personel taşıyıcı. Bu şekilde eğitimlerimiz devam ediyor. Kurtarma faaliyetlerimiz de yine aynı şekilde devam edecektir.